İHH'da yaklaşık 10 yıldır bulunuyorum. 8 yılda yetim biriminde görev yaptım. Patani ile ilgili de ilk olarak benim Patani sürecim 2004'te başladı. İHH'ya ilk başladığım yıllarda. Orada iki önemli olay olmuştu Müslümanlarla ilgili ve biz bunu gündeme getirdik. Burada o zaman aylık çıkardığımız bir dergide. Böylece Patani serüvenimiz başlamış oldu. Patani nerede? Yani fiziki coğrafi olarak bize çok uzak bir bölge. Neredeyse buradan uçak mesafesiyle 12 saat bir yolculuk sonrasında yine bir günlük bir karayoluyla beraber ulaştığımız bir bölge. Malezya ve Tayland sınırında, Tayland'ın güneyinde. Malay Müslümanların yaşadığı bir bölge. Yaklaşık 5 milyon Malay yaşıyor orada. Tabii Birinci Dünya Savaşı öncesinde sömürge dönemi ve Bir Dünya Savaşı süreciyle o dönemden etkilenen Müslüman topraklardan birisi.